Din sömürücüleri böyle araya girer. Allah bak vermiyor. Falandan iste bak nasıl verir derler. Filandan iste nasıl verir derler. Ondan da istediği zaman alamaz da bir yalan uydururlar. Falanca gitmiş demiş ki Allah'a dua etmiş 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 olmamış. Ya falan demiş olmuş. Bunların hepsi yalandır. Ve insanlar da bu yalanlara uyarlar. Çünkü hesabına geliyor. Yani şimdi bakın, kolay para kazanacağım diye kumar oynayan insanlar vardır. Elinde avucundakini de kaybeder ama yine kumar oynar. İşte bu da tam bir kumardır.
Allah'a karşı oynanan bir
Allah'a karşı oynanan bir kumardır. Bu kumarın kazananı olmaz. Bu kumarda tamamen kaybedersiniz. Şimdi diyor ki ben işte Abdülkadir Geylani'ye yetiştirdim, yetişti işte bilmem falancaya yetiştirdim, yetişti. Bunlar yalan tabii. Yani %100 yalan. Doğru olmayı ihtimali yok. Hani olur ya, Cenab-ı Hak yardım etmiş olur. Onu da ondan bilir. O zaman da daha büyük bir günah olur. Şimdi bakın Allahü Teala Ahkaf suresi ki Kur'an-ı Kerim'in 46. suresidir. Şöyle diyor. 4. ayetinde şöyle diyor bak. Kul araytum ma ted'une min dunillah. Allah'la aranıza koyduklarınıza baktınız mı diyor. Şimdi Abdülkadir Geylani'yi Allah'la kendi arasına koyuyor. Diyor ki ben ondan isterim. O da Allah'tan aldığı yetkiyle bana getirir. Allah kimseye böyle bir yetki vermemiş. Ve eraytum ma ted'une min dunillah. Allah ile kendi aranıza koyarak, yani Allah'ın aşağısında sizin yukarınızda üst mertebede bir düşünüyorsunuz. Yani çünkü bunlar Abdülkadir Geylani gibi, İmam Rabbani gibi kişileri kendilerinden yukarıda ama Cenab-ı Hakk'ın mertebesinden aşağıda hesap ederler. Bu min dunillah kavramının içine girer. Eruni mâzâ halakû minel ard. Gösterin bakalım bu yeryüzünde neyi yaratmışlar bunlar? Em lehum şirkun fis semâvat. Onların gökte ortaklıkları mı var? Yani kendilerine ait ne var ki? İtûni bi kitabin min kabli hâzâ. Bundan önce gelmiş kitaplardan bir şey getirin. Tevrat'tan getirin, İncil'den getirin, herhangi birisinden getirin bakalım. Ev etâretin min ilm. Ya da bir ilim kırıntısı getirin bunların böyle bir şey yaptıklarına dair. Onun için bunların tamamı iftiradır. Bir ilim kırıntısı da olmaz. Yani bunlar ne yapmışlar? Yarattıkları bir şey mi var? İn kuntum sadikin, iddialarınızda haklıysanız bunu yaparsınız. Ondan sonra Cenab-ı Hak hükmünü şöyle veriyor. Ve men adallu mimmen yed'u min dunillahi men la yestecibu lehu ila yevmil kıyame. Kıyamet gününe kadar kendisine cevap veremeyen bir kişi, buradaki men akıllı bir varlıktır. İşte Abdülkadir Geylani gibi. Bazıları da Peygamberimizi yardıma çağırıyorlar. Hiç fark etmez. Hristiyanlar İsa Aleyhisselam'ı çağırıyorlar. Allah'ın dışında kim olursa olsun.
Çünkü Allah peygamberimize de ki benim size ne zarar vermeye ne de fayda sağlamaya gücüm yeter diyor. Böyle bir şey yok.
Yani Hz. Muhammed'den yardım isteyenlerin İsa seni korusun diyenlerden bir farkı kalmıyor yani.
Hiç farkı yoktur. İsa seni korusun demekle peygamberimizi yardıma çağırmak arasında hiç farkı yoktur. Her ikisinde de şirke girmiş olur insanlar. Allahü Teala diyor ki ve men adallu, kim daha sapıktır diyor. Mimmen yed'u min dunillah. Allah'la kendi aralarına koydukları birinden yardım istiyor. İşte Abdülkadir'den ya da peygamberden ya da İsa'dan.
Allah'a kimi yakın görüyorsa yani.
Allah'la kendi arasında. O Allah benden daha yakın, ben daha aşağıdayım, arada o var. Öyle düşünüyorlar. Men öyle bir kişi ki la yestecibu lehu, onun çağrısına cevap veremez. İlâ yevmil kıyamet, kıyamet gününe kadar cevap veremez. Kıyamet günü cevap verecek bu. Yani Abdülkadir de cevap verecek, İsa Aleyhisselam da, Peygamberimiz hepsi cevap verecek.
İsa Aleyhisselam'dan.
Ama kıyamete kadar cevap veremez. Bundan daha sapık kimdir? Ve hum an duaihim gafilun. Zaten onlar bunların çağrısından da habersizdir. Ne dediklerini bilmiyorlar ama kıyamet günü haberleri olacak.
Peki ne haber verecek hocam?
Yani işte Abdülkadir'den yardım istedikleri, İsa Aleyhisselam'dan, Peygamberimizden yardım istediklerini kıyamet günü öğrenecekler. O zaman bak ne diyor Allah? Ahkaf 6. ayette ve izâ huşiran nâs, bütün insanlar böyle toplaştığı zaman toplanıyor mahşer yerinde. Kânû lehum a'dâen. Bu yardım istenenler bunlara düşman olacaklar.
Onların adlarını kullanarak istismar ettikleri için.
Yani Abdülkadir Geylani, işte bu İsa Aleyhisselam, İmam Rabbani kimden yardım istiyorlarsa onlar bu yardım isteyenlerin düşmanı olacak. Ve kânû bi ibadetihim kâfirin. Bunların onlara kulluğunu da kabul etmiş olmayacaklar. Yani bunların ondan yardım istemeleri onlara ibadeti sayıldığı için onu da inkar edeceklerdir.